Avrupa Birliği liderleri artık neredeyse her ay bir araya gelmesine rağmen Euro bölgesinin sorun yumağı bir türlü çözülemiyor. Özellikle ilk kurtarma programının ardından ikinci bir pakete ihtiyaç duyan Yunanistan'ın kamu borçları hala büyük bir problem. Bu noktada ülkenin bütçe yönetimini uluslararası kurumlara devretmesi yönündeki çağrılarsa büyük tepkilere neden oldu. Euro bölgesindeki tek kritik sorun bu değil tabii ki. Yunanistan'ın temerrüde düşme ihtimalinin yanı sıra İspanya'daki durgunluk endişeleri sürüyor. Portekiz için de ikinci bir pakete ihtiyaç duyulacağı konuşulurken İtalya'nın borç yükü ve Fransa'nın kredi notunu kaybetmesi diğer önemli başlıklar. Yılın tamamında büyümesine rağmen son çeyrekte daralan İspanya ekonomisinin birinci çeyrekle birlikte uzun bir durgunluğa girmesi bekleniyor. Bu da en çok zaten yüzde yirmilerin üzerine çıkarak rekor düzeylere ulaşan işsizliğin yaşandığı istihdamı vuracak.
Tenemos por delante un periodo relativamente prolongado de ajuste económico, eh, que será más corto si somos más valientes en las reformas estructurales y que además la salida posterior será más enérgica si hemos avanzado en estas medidas.
Önümüzde çok uzun bir ekonomik düzeltme süreci olacak. Eğer gerekli yapısal reformları hayata geçirecek kadar cesur olabilirsek, bu süreç daha kısa olacaktır. Bölgede endişelerin artmasına neden olan bir diğer ülke de Portekiz. Avrupa Merkez Bankası'nın bankalara sağladığı ucuz kredi desteğinin ardından borçlanma maliyetleri düşmeyen tek ülke olan Portekiz'in de ilk paketin ardından yeni bir programa ihtiyaç duyabileceği konuşulmaya başlandı bile.